Merhaba, ben Erkan Hocanız. Bugün yine bir trigonometri sorusuyla birlikteyiz. Evet, şimdi sinüs x ile sinüs y'nin çarpımının 1 bölü 3, kosinüs x ile kosinüs y'nin çarpımının da 1 bölü 6 olduğunu vermiş. X eksi y'nin ne olduğunu soruyor. X eksi y buradan nasıl çıkar? Tabii ki toplam fark formülleriyle. Şimdi biz kosinüsü ne diyorduk? Bencil ve ters. Yani kos kos sin sin. Kosinüsün toplam fark formülü açılımının içerisinde vardır. Ters olduğundan dolayı siz bunları neyin tersi? Şu eksi artı olacağından dolayı taraf tarafa toplayın. Bunları taraf tarafa toplarsanız burası sizi kosinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs x çarpı sinüs y'ye götürür. Bu da sizi isterseniz şurayı da 2 ile genişletelim. Ne olsun? 2 artı 1 bölü 6 olsun. Sol taraf ne oldu? İşte toplam fark formülünden kosinüs x eksi y oldu. Burası da 3 bölü 6. 3 bölü 6 da 1 bölü 2 oldu. Artık ne soracağım kendime? Neyin kosinüsü 1 bölü 2'dir? O zaman demek ki aradığım cevap 60 derece olmalıdır diye söylemeliyim.